Yat, <laughs> Şimdi ters Ter, evdeyiz <laughs> Ne istiyorsun? Mesur. Masal oradan mısırı nasıl alacağız ters Her şey baba. ters O da ters bunu çalıştıralım mı? Oha babanın baba yani be baba Masal kapı da ters. Cam da ters. Her şey ters. Masal burası da ters. Ne yapacaksın? Ne masal burası? Vay. Şimdi masalın odasına giriyoruz. Masalın odası. Masal gel seni yatırayım. Yukarıya koyacağım seni. Dur. Bir taktik deneyim. Burası masalın odası. Yalnız masalın odası ter tamamen ters. Masal neredesin? Masal. Masal bizim odamıza geldi. Masal. Aa, aynamız da var burada. Masal onları al. Aa, makyaj seti var. De dizi, Dokunacağım mı? Ama ellem Ellem bak var. Bak. Aa resim. burada. Masal lambayı yaksan oradan. <laughs> Yapamıyoruz ki. Nasıl? Işıklar yanmış. Evet. Sen mi yaktın? Hayır. Nerede ışık? Bizim. Tuvalete gidelim mi gel? Tuvalete gitmeyelim. Gel burada dolabına bakalım. Aa dolap açılmıyor. Tuvalete baksana. Aa resimler masal. Aa kitap var burada. Sana en güzel tuvaleti göstereceğim. Nerede tuvalet? Nerede <laughs> tuvalet? Tuvalet nerede? Hadi yıkan bakalım. Burada her şey çok ters. Evet, Masalın karnı acıktı. Masal hadi yemek yap. Açılmıyor, açılırsa kırarsın oraları. Buzdolabı da ters duruyor masa. Evet. Yemek yapalım çeşmede. Dur bulaşıkları yıkayalım. Masal açıyorum. Açıyorum çek. Masal bulaşıkları yıkamayacağım mı? Mısır var. Mısır yemek istemez misin? Ben şu anda düz, yerlere Ters etki mi yapmaya çalışıyorsun Masa? Düz ters etki mi yapmaya çalışıyorsun? Düz, düz. Ama öyle değil. Ters, ha, her şeyi ters görmeye çalışıyor. Görüyor musun her şeyi ters? Düz görüyor musun? Allah Allah. Masal düz görmeye çalışıyor her şey. Aa, aa, Aa! Çalıştırmasam. Nereye takacağız? Nereye takacağız? Piriz yok. Piriz yukarıdadır bence. Anladım. Mısır yer misin? Evet, bakayım. Mısır yer misin? Al mısır vereyim sana. Aa, düşürdüm. Al mısır masal. Al. Anladım. Ne yapıyorsun? Anladım. Ne yapıyorsun? Ne Hadi kalk. Masal tersten bakalım. Mısır yemek ister misin? Anladım. Nasıl dokunabileceksin? Dokunamazsın ki. Evet. Lütfen tamam.